Hey selam, ne haber? Umarım iyisinizdir. Yayında Hardcore serisine başladığımız ve mob farm yaptığımız bu bölüme hoş geldiniz. Eğer siz de her pazar saat yirmide yaptığımız yayınlara katılmak istiyorsanız link açıklamada ve yorumlarda mevcut. O zaman videoya geçelim. Evet abi, hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugün yayın yayındakilerle, yani chatle beraber ne yapıyoruz abi? Ee, mob farm yapıyoruz. Ve mob farmı yapacağız. Nasıl yapacağız? Mob farmının iki türlü çeşidi var abi. İki türlü çeşitten bir tanesi e, direkt sadece loot için, bir tanesi loot ve e, şeyler için, leveller için. Ve biz level kasmak zor olduğundan level kasmak için ne yapıyoruz abi? Evet. Adamın da dediği gibi mob farmı yapıyoruz. Level kasmamız lazım. Az önce bakın verimlilik beş, kırılmazlık iki kazmam var ve bunu ben yükseltmem için normal, yani yükseltmem için dediğim, bunu benim e, onarmam için on yedi level istiyor. Benim şu an kaç levelim var? dokuz. Ganimet olsaydı kılıcımda ekstra güzel olacaktı. Tadından yenmez olacaktı. Fakat olmadığı için bayağı sıkıntılı bir durum. Baltamızı hızlandır, altın balta falan yapabiliriz. C iki seviye Türkçesizlik. Artık videolarım Türkçe değil bu arada. Şimdi suyu bıraktım. Garanti. Ben böyle hani hardcore'da ölsem geri canlanmıyorum, o ayrı da. Bu arada geri canlanmak istiyorsanız, yani geri canlandığım dediğim, geri canlanma yolunu anlattığım videoyu izlemek istiyorsanız e, hemen sağ üstten izleyebilirsiniz. Evet, burada eğer neden farmı kırdığımı soruyorsanız yirmi iki bloğa denk getirmem gerekiyor. Ama ben daha önce yaparken çok yüksek yaptığım için kırmam gerekti. O zaman şimdi inşa zamanı. Şimdi yükseklik sorunu halletmiş bulunduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi, şimdi şöyle sağlara kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bıçakları açalım. dört şak boyutunda. Evet, vurma kutuları yetki olmadığı için oyun modu değil. İşlemci sürüm bilgisi. Konum panoya. Abi hangisi açıyordu lan? Değil. Heh. Yıl sınırları görülür yaptık. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Bıçak kaç blok? Öyle bir bakalım. Bıçak abi bir, iki, üç, dört. Abi bir tane şeye Evet abi, burada build yapıyoruz, yani inşa ediyoruz. Ve bu inşa ederken sizi sıkmak istemediğim için videoyu hızlandırdım. O zaman şimdi gölgeli cam yapmaya. Neyse abi, şimdi ne yapacağız biz? Daha ne yapacağız? Gölge camı falan lazım. Gölge camı alacağız. Bir sürü cam alacağız. O zaman abi ben buradan bir aşağıya böyle bir sarkarım. Ee, sonra toprak, ay toprak diyorum. Kum almam lazım ve e, bunun için de küreğimi kullanacağım. Çok fazla kes. Tamam abi, o zaman e, kum bulabilen şuraya gidebiliriz. Kum alırız. Isıtırız. Kaç blok lazım bilmiyorum ama hani şuradan sekiz, yani şu kenar sekiz, şu kenar sekiz, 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 on altı, on altı çarpı on altı kaç abi? Abi hesap makinesi açacağız. Şuradan bir hesap makinesi açayım ben. Oh, zor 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 zor. beş yüz on iki. Evet, burada malzemeleri topladım. Şimdi ise nasıl çalıştığını size anlatacağım. O zaman nasıl çalıştığına geçelim. Tabii, e, sizin de fark ettiğiniz gibi videoda bir tık bunun nasıl çalıştığına dair uzak kalmışım ve şimdi size bunu göstereceğim. Evet. Peki nasıl mı çalışıyor? Şu şekilde çalışıyor. Şimdi burası e, mobların spamlanacağı yer. Sabah akşam olsa da moblar spamlanıyor. Bu, e, buradaki camlar ne işe yarıyor diye sorarsanız, e, yani içeriye ışık girecek, nasıl doğuracaklar? E, bu gölgeli cam ve bu ışık girmemesini sağlıyor. Yani dışarıdan gelen ışığı e, içeri sokmuyor. Ve ama içeri görebilmenizi sağlıyor. Yani bu buna işlevsel. Evet. Peki. E, buraya neden halı koydum? Örümcekler burayı tıkayabileceğinden dolayı halı koymam gerekti ve eğer halı koymasaydım örümcekler gelip tıkayabilirdi bunu. Peki bunlar hani bu suyu nasıl buluyor, nasıl düşüyor? Düşemezler ki hani. Buradaki tuzak kapıları, gördüğünüz gibi buradaki tuzak kapıları normal moblar bunu şey olarak algılıyor, normal blok olarak algılıyor. Ve böyle dolaşırken geliyorlar buraya, düşüyorlar yanlışlıkla. Sonra zaten buradan artık kurtuluşları yok. Böyle geliyorlar. Hop buradan buraya düşüyorlar. Peki düştükten sonra ne oluyor? Buraya ulaşıyor.
Ama hani bunlar düşme hasarından ölmez de. Evet, ölüyorlar. Ama biz burayı özellikle ne yaptık? Biz burayı özellikle yirmi iki blok yaptık. Çünkü canavarlar için ölme kapasitesi yirmi üç bloktur ve eğer yirmi üç blok yapsaydım tak diye öleceklerdi. Biz bir vuruşluk canlarının kalmasını istediğimiz için yirmi iki blokluk yüksekliğe yaptık. Yani buraya geldiklerinde yarım kalp gibi bir canları oluyor. Sonra biz ne yapıyoruz? Sonra biz ne yapıyoruz? Sonra buraya düştükten sonra oraya sonra bunlar buraya düştükten sonra buraya geliyorlar. Ben bunları bir güzel kılıcımla tak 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 yapıyorum. Öyle tak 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 yapıyorum. Öldürüyorum. Hem level geliyor hem de buradaki huniler sayesinde zırh geliyor. Yani zırh benzeri mesela ok geliyor. Sonra barut falan geliyor ve benim hani e, mesela ihtiyacım ne abi? Ve peki benim ihtiyacım ne abi? Benim ihtiyacım Benim ihtiyacım ne abi? Mesela ok lazım bana, gerekli oluyor. Barut gerekli oluyor. Mesela, e, mesela zincir zırh nadir biliyorsunuz. Mesela geliyorum buraya, zincir zırhımı, zırhımı alıyorum ve koyuyorum. Evet, şahane durdu. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <sighs> Evet, sesim berbattı.